Evet, iyi günler. Ben Cemil Tunka, iş adamıyım. Kanal İstanbul'la alakalı görüşümüz, Ekrem Başkan'ın da söylediği gibi İstanbul için birçok riski vardır. Zaten mevcut olan 16 milyon insana sahip olan bir İstanbul'un yeteri kadar kalabalığı vardır. Bu birçok riskleri var bahsedildiği gibi. Ben de aynı görüşler içerisindeyim. Su sorunu, deprem, trafik, bunlar büyük bir sorun İstanbul için. Şu anda mevcut İstanbul'umuzda zaten trafik yeteri kadar sıkıntı içerisindeyiz trafikle. Bir de 1,5-2 milyon insanın oraya yerleştikten sonraki İstanbul'un halini düşünebiliyor musunuz? Günde iki defa toplantı yapabiliyorsak İstanbul içerisinde mutluyuz diyoruz ve bir toplantıya giderken 3 saatimi trafikte geçiriyorum ben. İki toplantı yaptığım zaman 5-6 saatimi alıyor. Günümüzü kaybetmiş oluyoruz. Onun için bu birinci şeyimizdir tabii bizim istememizin sebebi trafiktir. Yeteri kadar yoğunluğu vardır. Artık bu ülkede artık rantların peşinin bırakılmasını arzu ediyoruz. Ülkenin, İstanbul'un kendi haline bırakın lütfen. İstanbul'a seçmiş olduğunuz belediye başkanımıza görüşlerinize saygı duyun. Nasıl Ekrem Başkan sizlere saygı duyuyorsa verdiğiniz fikirlere siz de ona saygı duymak zorundasınız. 16 milyon insanın iradesiyle seçilmiş bir başkanın görüşü önemlidir. Biz Kanal İstanbul'un olmasına karşıyız. Teşekkür ediyorum.